N on birden yüz yirmi yedi liraya almış olduğum Tenda modem incelemesiyle karşınızdayım. Ben bu modemi ne için aldım? Öncelikle onu bir cevaplayayım. Süper Online kullanıyordum daha önce. Ondan SpeedNet'e geçtim. Süper Online modemi geri istediği için bunu almak zorunda kaldım. Ee, böyle bir kutusu var. Önü böyle. Yan tarafları ise şöyle kutusu. Öncelikle kutusuna bakalım bir. Böyle detaylı bilgiler falan yazılmış. Ee, Türkçe bir şeyler de yazılmış. Bizi ilgilendiren tek yeri burası. Bir laylonunu daha açmadım. Laylonunu açalım. Poşetini çıkardık. Modem yandan açıldı. Kağıtlar filan var. Neyse, detaylar filan yazıyor. Kullanma kılavuzu Türkçe. Türkçe bir kullanma kılavuzu var. Burada modemimiz ve antenleri. İçinden çıkan bağlantılara bakalım. Bir adet Ethernet kablosu. iki adet D S L kablosu. Bu da şarj aleti. on iki volt adaptörü. dokuz voltmuş, yanlış söyledim. dokuz volt adaptörü. Bir de ev telefonu kullanmak isteyenler için, e, çoklayıcı gibi bir şey. Neyse, modemimiz ufakmış. İki tane anteni var, bir açalım bakalım. Böyle döndürüp yukarı kaldırıyoruz. Böyle oluyor. Şimdi bir kurulum yapmaya çalışalım. Süper Online'dan SpeedNet'e geçme rehberi de çekeceğim diğer kanallarımdan birinde veya kardeşimin kanalında. Onu da aşağıda açıklamalar kısmında belirtirim çekersem. Şimdi ön incelemesi bu kadardı. Şimdi bir kurulum yapalım. Bir deneme falan yapalım. Arayüzüne girelim.
Modemimizi prize taktık. Modemi, modemin güç kablosunu bağladıktan sonra şuradaki açma düğmesine basmanız lazım. Açtıktan sonra Wi-Fi'sinin açılması içinse W LAN düğmesine basmanız lazım. Ee, düğmeye basmadığınızda Wi-Fi'si açılmıyor. Şurada açıldığında da ışığı yanıyor. Burada da D S L ışığı yanıyor. Kablomuz da bağlı. Ayarlar ışığının yanıp sönmesi modemin arayüzüne girip de ayarlarını yapmamız lazım. Modemin arayüzüne girmek için kullanma kılavuzunda da yazdığı gibi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazmamız lazımmış. Pas, kullanıcı adı ve şifre yerine ise admin yazmamız lazımmış. Şimdi bunu bilgisayardan yapalım.
Modemimizi prize bağladıktan sonra modemimiz zaten şifresi olarak geliyor. Bağlanalım. Bağlandı ve internet yok yazıyor. Herhangi bir tarayıcıyı açalım. Buraya yüz doksan iki yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazalım ve Enter'a basalım. Ee, Tenda'nın arayüzüne girdik. Buraya admin yazalım. Küçük harfle. Şifresi de admin. Girişe basalım. Burada bize farklı bazı farklı ayarlar sunuyor. Hmm. Şifresini böyle yapmış. Buradan şifresini ayarlayabilirsiniz. Buradan ise bazı ayarlar var. Ee, arayüzü Türkçe değil. Oka basalım bir. Buraya şehir yazmamız lazım herhalde. Size mesaj olarak gönderilen kullanıcı adı ve şifresi var. Onları yazdıktan sonra videoyu devam ettireyim. Bunları yazdık, oka basalım. Yapacağımız ayarlar sadece bu kadardı herhalde.
İnternet yok hatası aldıysanız başlata sağ tıklayarak buradan ilk önce aygıt yöneticisine girelim. Yöneticiden ağ bağdaştırıcılarda burada bir sorun var mı diye bakalım. Bunu devre dışı bırakıp sonra e, aktifleştirin. Eğer sorununuz geçmezse bunu kapatıp tekrar buradan sağ tık yaparak görev yöneticisine girelim. Görev yöneticisinden hizmetlere, hizmetlerden ise aşağı inelim. Buradan şuna S S D P S R V bir şeyler neyse buradan hizmetleri aça basalım. Hizmetleri açtıktan sonra burayı açtıktan sonra S S D P bulma var. Buraya çift tıklayalım. Çift tıkladıktan sonra başlangıç türünü otomatik gecikmeli başlatı tıklayalım ve uygulaya basalım. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarımızı tekrar başlatalım. Bilgisayarı yeniden başlattığımızda düzelmesi lazım.
Ve mutlu son. Ayarlar ışığı hala yanıp sönüyor. İnternet bağlantısı var. Normalden biraz fazla ısınmış gibi altıda. Ee, yaklaşık bir saattir çalışıyor. Bundan daha fazla ısınmaz herhalde. Neyse. İlk gün incelememiz bu kadardı. Önemli bir şey olursa yorumlardan filan yazarım. Siz de sormak istediğiniz soru olursa oradan yazın. Bir ürün, ürünün eh, ben de konuşamam ya. Bir ürün incelemesinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olursanız sevinirim.